Beş kıtada beş maraton koştu, beş zirveye tırmandı. Türkiye'nin görme engelli ilk milli atleti ve dağcısı Necdet Turhan engel tanımıyor.
Yüreğiniz isterse her şey oluyor. Yüreğiniz isterse, yapacağınız şeylere inanırsanız, o inancın enerjisiyle kendinizi kuşatabiliyorsanız, her şey, her şey oluyor. Ya da başkalarına hiç rasyonel gözükmeyen şeyleri gerçekleştirebiliyorsunuz.
Necdet Turhan spor hayatında en büyük adımlardan birini iki bin ikide attı. kırk beş yaşındaydı. Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu tarafından New York Maratonu'na gönderildi. kırk iki kilometrelik tam maraton koştu. Türkiye'nin ilk görme engelli milli atleti oldu. Döndüğünde kararını vermişti.
Dedim maraton koşulabilir bir şeymiş, ilk kez koştum. Dağcılık zaten yapıyorum. O ana kadar Ağrı'ya tırmanmıştım, Erciyes'e tırmanmıştım. Bey Dağları'nı üç kez geçmiştim. Neden dedim ben beş kıtada beş maraton koşup beşte zirve tırmanışı yapmayayım diye bu e, içsel diyalog sonrasında karar verdim.
Necdet Turhan görme yetisini yirmili yaşlarda geçirdiği bir hastalık sonucu kaybetti. Yoğun bir tedavi sürecine girdi.
En son bin dokuz yüz seksen altı yılında Ankara Gazi Hastanesi'nde e, ameliyat oldum. O ameliyatta e, total e, retina dekolmanı olduğum ortaya çıktı. O ameliyata kadar ışık görüyordum. Ondan sonra o ameliyatın bitiminde ışık da e, ortadan kalktı.
Turhan için mücadele dolu yıllar başladı.
bin dokuz yüz seksen sekiz yılında lise mezunu değildim. Lise son sınıf derslerimi bir girişte dışarıdan vererek liseyi bitirdim. seksen dokuz doksan döneminde de birinci tercihim olan ODTÜ'yü kazandım.
ODTÜ yılları onun tüm yaşamını değiştirecekti. Üniversitede dağcılığa ve atletizme başladı.
İlk yıl ODTÜ'de görme engelli olmamdan kaynaklı engellemeyle karşılaştım. beş kıtada beş maraton beş sürü projemi açıkladığımda da çevremdeki insanlar yapamayacağımı düşündüler. Yani hem dağları görme engelli olduğum için hem de e, maratonları yapamayacağımı düşündüler. Bazı kişiler finans sorunlarıyla karşılaşabileceğimi düşündüler.
Yılmadı. Hedeflerine ulaşmak için yollar aradı.
Daha önce Türkiye'de benim önümde giden model bir görme engelli sporcu olmadığı için hem atletizm alanında hem dağcılık alanında ben kendi yöntemlerimi deneme yanılmayla buldum. Ee, önceden bir arkadaşın dirseğini tutarak koşuyordum. Sonra aşama aşama görme engellilerin aralarında koşu kılavuzuyla birlikte bir ip tuttuklarını e, buldum.
Zirve tırmanışlarındaysa çan sesini takip ediyordu.
Onu da tesadüfen Ilgaz'da arkadaşın ayak seslerini karda e, izleyerek e, buldum diyeceğim. Karda ayak seslerini arkadaşın izlemem daha sonra sürekli bana e, ses yapan bir aygıt e, kullanmam gerektiğini e, işte ortaya çıkardı. Neden? Çünkü çamurlu yerlerde arkadaşın ayak seslerini takip edemiyordum.
iki bin ikide başladığı maratonlar serisini iki bin yedide tamamladı.
New York Maratonu iki bin iki, ardından iki bin dört Atina Klasik e, Maratonu, iki bin beş Japonya Dünya Körler Maratonu ikinci kez milli oldum. Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu tarafından gönderildiğim için. iki bin altı Sydney Maratonu, iki bin yedi Mısır Luxor Maratonu.
Necdet Turhan için her maraton kolay geçmiyordu. Japonya Dünya Körler Maratonu'nda ciddi sağlık sorunları yaşadı.
Su tüketim yetersizdi. Alt gövdem e, taşlaştı artık, dizlerimi kıramıyordum. Yutağım durdu, su içemiyordum. Ona rağmen, ona rağmen ambulansa binmedim. üç saat elli dört dakika içinde e, maratonu tamamladım. E, ve maratonu bitirmem ardından beni hastaneye kaldırdılar.
Necdet Turhan, beş maraton hedefine ulaştıktan sonra diğer amacı için çalışmalara başladı. iki bin ikide Ağrı Dağı'nın zirvesine çıkmıştı. Sırada beş kıtada beş zirve hayalini gerçekleştirmek vardı.
Afrika'da işte Afrika'nın çatısı olan Kilimanjaro beş bin sekiz yüz doksan beş metre Kilimanjaro zirvesine tırmandım. Daha sonra Mont Blanc tırmanışım oldu. Mont Blanc tırmanışımdan sonra Avusturya Alplerinde yine bir tırmanış daha gerçekleştirdim. Zugspitze tırmanışım oldu.
Zirvelere tırmanmak kolay değildi. Kimi zaman fırtına öyle güçlüydü ki tırmanırken kılavuzu olan çan seslerini duyamadığı anlar oldu.
İp birliği içerisindeydik. E, O ip birliği içerisinde olmamızın avantajı ile ipin geldiği yöne hareket ederek e, zirveye ulaştım.
dört bin sekiz yüz yedi metre yüksekliğindeki Mont Blanc tırmanışında fırtına yüzünden üç bin beş yüz metreden dönmek zorunda kaldı. Avrupa kıta tırmanışını Avusturya Zugspitze Dağı zirvesiyle tamamladı. Her tırmanışta farklı zorluklar yaşıyordu.
Kilimanjaro'da beş bin metrenin üzerinde hastalandım. Ee, yüksekliğe uyum sağlayamadığım için aşırı yorgunluk sebebiyle. Ona rağmen e, deyim yerindeyse inat ettim, dönmedim e, ve zirveye ulaştım.
Ardından Amerika'da Sherman Dağı'na tırmandı. Necdet Turhan beş kıtada beş maraton beş zirve projesini iki bin on yedide Avustralya'da Kosciuszko tırmanışıyla tamamladı.
Bu işi yapacağıma kendim inandım, çevremdekiler inanmadılar.
Necdet Turhan'ın yirmi üç yaşında kaybettiği gözleri ona engel olmadı. Bugün altmış beş yaşında, aktif spor hayatına devam ediyor. Amacı kendisi gibi görme engelli olanlara yol göstermek.
Dağcılık yapabilir miyiz diye soran görme engeller oldu. Ben onlara e, gittiğim yolu, izlediğim yolu tanımladım. Oradan gitmelerini önerdim. İzlediğim rotadan söz ettim. Ama rahatlıkla atletizm yapabileceklerini bir ip tutarak koşu kılavuzlarıyla birlikte atletizm yapabileceklerini de her keresinde bana danışan görme engelli arkadaşlara söyledim.
Eskisi kadar zorlu parkurlar olmasa da hala koşuyor, hala dağlara çıkıyor. Mesajı zorluklarla karşılaşan herkes için.
Gücünüz yeter. Yeter ki isteyin, yüreğinizden isteyin. Bu manada zaten benim bir de sloganım var. Dağ göz değil, yürek e, tırmanız, tırmanır. Yüreğinizden istediğiniz şeyler ama öyle ama böyle sebat ederseniz bir şekilde gerçekleşiyor.